Güngören'deki dürümcülerde at ve eşek eti denetimi vardı. Zabıtalar dürümün merkezi olarak bilinen bölgede iş yerlerinden örnek aldı. Sıkı denetimle vatandaşa at ve eşek eti yediren dürümcüler ayıklanacak.
İstanbul'da Güngören zabıtası at ve eşek etini vatandaşlara yedirenlere savaş açtı. Dürümcüler mercek altına alındı.
Güngören'de halkın sağlığıyla oynanmaması için dürümcüler ve et satışı yapan iş yerlerine sıkı denetim getirildi. İş yerleri veteriner hekim eşliğinde denetlendi.
Güngören bölgesinin İstanbul'un dürüm merkezi olmasından dolayı halk arasında dürümlerin içinde ne olduğu, niye bu kadar ucuz olduğu diye sorulmaktaydı.
İşte bu sorulardan yola çıkan belediyenin Veteriner İşleri Müdürlüğü harekete geçti. Ekipler ilçede et üretimi ve satışı yapan firmalarla dürümcüleri denetledi.
Bu etlerin içinde hangi hayvan eti kullanıldığını, et yanında etin içerisine kemik unu ya da etin içerisine damar parçaları, karaciğer, akciğer, bağırsak gibi parçaların atılıp atılmadığını tespit için böyle bir araştırmaya başladık.
İş yerlerini tek tek gezen ekipler satılan ürünlerden numune aldı. Sırada dönerciler ve köfteciler de vardı.
Şu ana kadar 50'ye yakın numune alındı. Numunelerimizi toplayacağız. Yaklaşık 500 numune inceleyeceğiz. İlk önce dürümcülerden başladık. Arkadan dönerciler, köfteciler devam edecek.
Numuneler incelenmek üzere laboratuvara gönderildi. Dürümcüler denetimlerden memnundu.
Şu anda bizim piyasanın en kaliteli etini kullanıyoruz. Hani o söylemekle de değil, tahlilde zaten, testlerde zaten çıkacak bunlar.
Sonuçlar 15 gün, 14-15 gün içerisinde ilk sonuçlar dürümcülerin sonuçları çıkacak.
Dürümlerde at ve eşek eti çıkıp çıkmayacağı laboratuvar incelemesinden sonra belli olacak. Standartlara uyan firmalar beyaz gülle ödüllendirilecek.